Mavi köşede yirmi dört yaşında, bir altmış dört boyunda, altmış dört kilogram ağırlığında profesyonel kariyerinde bir maç yaptı ve onu da kazandı. Pakistanlı sporcu Ali Hasan. Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz ev sahibi sporcu. otuz sekiz yaşında, bir altmış üç boyunda, altmış dört kilogram ağırlığında profesyonel kariyerinde ilk maçına çıkıyor ama köşesinde onu çalıştıran bir şampiyon var. Bir efsaneyle çalışıyor, Orhan Karalioğlu'yla çalışıyor. Bu akşam ciddi bir maça çıkacak kim? Şeref Birer.
Evet değerli izleyenler, ciddi bir tezahüratla birlikte maçımıza doğru geçeceğiz. Şeref Biber kariyerindeki ilk karşılaşması, otuz sekiz yaşında ilk profesyonel maçına çıkıyor. Ciddi bir destek var kendisine tabii ki. Karşısında Pakistanlı sporcu Ali Hasan var. Ali Hasan siyah şortuyla, Şeref Biber beyaz şortuyla karşımızda. Şöyle boşa tekmeler geldi Ali Hasan'dan. yirmi dört yaşında Ali Hasan. Biraz tabii ki gençlik avantajı var. Şeref Biber şöyle bir yerde buldu kendini. Kalkıp devam edebilirdi maça bu arada ama biraz bırakıp köşeye gittiği için hakem saymış oldu burada. Tecrübesizlik bu. Yani tabii maç tecrübesi çok yaşta gelen bir şey değil. Hayat tecrübesi gelir ama. Şimdi Ali Hasan bastırdı Şeref Biber'e. Biraz gardını açık veriyor ama atağa geçmeyi başardı. Ali Hasan öyle biraz farklı bir teknikle dövüşüyor açıkçası. Çok öyle konvansiyonel sıradan isimler gibi değil. Fazla hareketli kalmaya çalışıyor Şeref Biber karşısında. Dış low kick. Şeref Biber bir sağ alacaktı neredeyse. Ali Hasan üstüne gitti Şerif'in. Tempo yüksek, darbeler de geliyor. Hakem araya girmek zorunda kaldı. Şeref Biber çok etkili savunamadı kendini burada ama saymayacak hakem. Kariyerinin ilk karşılaşmasında bir push kick Ali Hasan'dan.
Hani burada biraz ilk maç olmasını etkili hissediyor ama güzel bir sol kroşe buldu Şeref Biber.
Şeref Biber için büyük bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar?
Ve ekranın sonu geldi.
Motivasyona ihtiyacı var.
İlk roundun sonuna geldik. İkinci rounda başladık değerli izleyenler. Ali Hasan biraz koşuyor. Şeref Biber'in üstüne isabetleri de buldu. Şeref Biber boşluğu görmüştü aslında. Çünkü Pakistanlı sporcu da öyle gardını alarak gitmiyor rakibin üstüne. Şeref Biber kontrayı arıyor. Tekmeyle karşılamak istedi ama kendisi kaybetti dengesini. Sağ kroşe Ali Hasan'dan isabetli, soluyla geldi ardından. Genç sporcu tekme devam ediyor. Şeref Biber sağ kroşeyi savurdu ama alkışları almasına rağmen biraz sanki omza geldi gibi. Çok ciddi bir destek var Şeref Biber'e ilk kariyer maçında. Ufak bir tekme gösterdi. Dönerek gelecek gibiydi Ali Hasan, olmadı.
Dış low kick gayet iyi bir kez daha Şerif Biber. Biraz boşluğu buldu ama bir sağ kroşe kontrası aldı. Sağ kroşe. Bir sağ daha denedi Ali Hasan. Round'un sonları geliyor yavaş yavaş. Şerif Biber'in her isabetli darbesi. Ciddi alkış alıyor tabii ki. Low kickler çalışıyor. Üstüne gidebilir ki gidiyor zaten. Bir kez daha denedi. Solu aldı Ali Hasan'dan. Ve ikinci roundun da sonuna geldik. Karşılaşmanın ikinci roundunun da sonuna geldik. Şimdi yavaş yavaş üçüncü rounda doğru geçeceğiz. İşte ikinci rounddan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor.
Ömer Elhaj.
Ali Hasan belki biraz daha fazla net isabet bulmuş olabilir. Hakemlerin değerlendirmesi de kolay değil tabii ki. Böyle geçen bir karşılaşmayı. Köşesinden net talimatlar geldi Şerif Biber'e. Üçüncü rounda doğru geçeceğiz. Biraz tabii bu kadar kalabalık ve destek olunca çevresinden her taraftan talimat yağabiliyor tabii. Sporcunun sakin kalması, köşeyi dinlemesi önemli. Üçüncü ve son round. İlk kariyer maçında Şerif Biber. İşte o etkili bir daha denedi. Yalnız yumruk kontraları geliyor Ali Hasan'dan. İki ismin uygulamadığı bir şey var. Yani atağa geçerken, teknik uygularken gardınızı da indirmemeniz gerekir. Savunmanızı açık vermemeniz gerekir. Şimdi kollarınızı açıp indirip tekme çıkarırsanız kontra şansı verirsiniz rakibe. Tabii bunu uygulaması söylemesinden çok daha zor. Dış low kick. Bir dış low kick daha. Dizine geldi rakibinin. Şerif Biber. Bitirdi maçı.
Evet, değerli spor severler, sporcularımıza ödülünü takdim etmek üzere
Bitirdi maçı. Çok hızlı bir knockout buluyor son roundda.
Uluslararası Olimpik Komite Başkanı,
Bel altı darbe itirazı var rakibinde ama
evet, ana baba günü oldu orası yine.
Şeref Biber kazanmış oldu.
Sami Sinan Varlık Beyefendi'yi ringe davet edelim.
Orhan Karalioğlu da hemen kendisinin yanına gitti.
Evet, işte görüntüler de ekranlarımıza yansıyor.
Neler oluyor orada, neler oluyor?
Evet, biz tekrar görüntüleri izlerken
Evet arkadaşlar, müsaadenizle resmi sonucu açıklayan.
havalarda uçan bir Şeref Biber gördük.
Evet.
Tabii ringdeki kalabalığın birazcık da dağılması çok kötü olmaz gecenin genel gidişatı açısından.
Evet arkadaşlar, resmi sonucu açıklamam lazım. Şeref, seni hemen yan tarafımıza alalım. Hakemimiz nerede? Kalabalıkta göremiyorum. Evet değerli spor severler, izlemiş olduğunuz mücadeleyi açıklamadan önce kameraların açısından çıkalım. Evet değerli spor severler, izlemiş olduğunuz mücadeleyi kazanmayı bildi Şeref Biber.
Şeref Biber zafere ulaştı değerli izleyenler.
Ve bir misafirimiz var. Sami Sinan Varlık Beyefendi bizlerle birlikte ve Fikret Ünal Beyefendi'nin kendisine gecenin anısına katkılarından dolayı bir hediyesi var.
Son roundda kazandı tekmeleriyle.